Sevgili gençler, tekrar merhaba. Bugün AYT kısmı ile ilgili bir bilgi paylaşalım ve bu bilgiyle birlikte sorumuzu değerlendirelim. DNA replikasyonda, yani DNA'nın kendini eşlemesi sürecinde iki iplik arasındaki hidrojen bağları helikaz enzimi tarafından koparılırken transkripsiyon sürecinde ilgili gen bölgesinin iplikler arasındaki hidrojen bağları RNA polimeraz tarafından çözülmektedir. Bu aslında replikasyonla arkadaşlar RNA sentez anlamına gelen transkripsiyon olayları arasındaki temel farklardan bir tanesidir. Replikasyon ve transkripsiyon süreçlerinde, yani DNA'dan DNA sentezlenmesi, DNA'dan RNA sentezlenmesi süreçlerinde olaylardan hangileri ortak olarak gerçekleşir sorusu bize yöneltilmiş. Hidrojen bağlarının helikaz enzimiyle koparılması, bu sadece replikasyonu ilgilendiren bir süreçtir ve ortaklık ifade etmeyecektir. Nükleotit polimerlerinin oluşması, arkadaşlar replikasyon süreçlerinde deoksiribonükleotitler fosfodiester bağlarıyla bağlanacak ve polimerleşecektir. Transkripsiyonda ise ribonükleotitler DNA'daki uygun baz sırası dikkate alınarak birbirlerine bağlanacak ve polimerleşecektir. Dolayısıyla nükleotit polimerlerinin oluşması her ikisinde de ortaktır. Hücrede ATP tüketiminin artması hem replikasyon hem de transkripsiyonda dehidrasyon süreçleri gözlenecektir ve burası da ATP tüketimini artıracaktır. İlgili sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 şeklinde verilen D seçeneği olmalıdır.